Herkese selam, ben Samet. Bugün Kosova serimizi sanırım beşinci mi oluyor? beşinci bölümüyle beraber... Yok lan beş değil oğlum bu. Bak beş mi dört? dört değil altı, sanırım altı oluyor. altıncı bölümüyle beraber karşınızdayım. Kaç olduğunu gerçekten bilmiyorum ama sanırım altı. altıncı bölümüyle beraber karşınızdayım. altı olmayabilir bu arada. Her neyse, en sonki bölümde ne yapmıştık? Almanya ile savaşmıştık. Aynı zamanda Türkiye'nin ve e, Ukrayna'nın bütün topraklarını almıştık. Fransa topraklarını elime, topraklarını elime geçirmiştim. Niye konuşamıyorum? Topraklarını elime geçirmiştim ve bu bölümde İsviçre'ye dalacağım. Çek Cumhuriyeti'ne dalacağım. Polonya'yı alacağım. İsveç'in buradaki topraklarını belki alırım. Beyaz Rusya'yı alacağım. Suriye'ye gireceğim. Orta Doğu'da böyle bir ilerleyiş kat edeceğim. Afrika'ya gireceğim. Bu tur manyak şey, bu, bu turda lan. <laughs> E, bu bölüm manyak şeyler yapacağım. Eğer videoyu beğenirseniz like atabilirsiniz ve kanalıma destek olmak istiyorsanız da abone olabilirsiniz. Evet, şimdi ben videoyu geçmeden önce bütün asimilasyon işlemlerini tamamladım. Gerçekten güzel oldu bence. Evet, ilk olarak bir mallar yatırımı yapacağım. Biz nüfus olarak gerçekten rezalet bir haldeyiz. Aslında dünyanın birinci sırasında bulunuyoruz sanırım nüfus olarak. Evet. Ama nedense basacağımız ordu miktarı çok kötü. sekiz bin ne abi? Bir topraktan niye sekiz bin ordu çıkıyor? Neden yani? Buranın bir on, on beş bin, yirmi bin falan olması gerekmiyor mu? Bu kadar fazla nüfusla. Neyse. İşte bu yüzden ben de mallara yatırım yapacağım işte. Nüfusumun artması için. Evet, şimdi ilk olarak İsviçre'yi alacağız. İsviçre'yi. Belki İspanya'yı da alırız, bilmiyorum. İspanya'yı alma şansı var. Hatta alabiliriz yani. İspanya'yı alabiliriz yani, bilmiyorum. Şöyle abicim. Ekonomi büyümesine verdim. Ee, mesela nüfusumuz kaç oldu şu an? Oo, bayağı Sofya'da bayağı bir, büyük bir artış var. Sofya'dan tabii ki hiç ordu basmadığımız için bu kadar fazla nüfus olması normal. Evet, dokuz milyon nüfusumuz olmasına rağmen bu kadar az sayıda istihdam. Niye oğlum ya? Niye bu kadar az sayıda? Neyse. Neyse, sıkıntı yok. Mecbur böyle yani. Evet, İsviçre'nin şimdi kaç ekonomisi var? iki yüz. Oha lan, bu adamlar güçlüymüş oğlum. Bu adamlar iyiymiş lan. Birazcık daha iki yüz binlik bir ordu basıp İsviçre'ye gireceğim. İsviçre gibi bir ülke için iki yüz bin ordu topluyoruz oğlum. Bu ne lan? İsviçre ne, ne bileyim. Neyse tamam. Şimdi şöyle rastgele yerleştir abicim. Rastgele yerleştir orduları. Orduları. İsviçre bizim ortamızda sivilce gibi duruyor abicim resmen. Bir ne bileyim böyle nüfusubet gibi duruyor. Çok kötü duruyor ya cidden aramızda böyle. Nasıl desem. Baya kötü duruyor yani. Baya <laughs> ülkeyi bildiğin hayvan gibi kötüledim ama yani öyle ne bileyim. Öyle yani. Şimdi ben yanlış bir şeyler yaptım. Ha, şuraya şöyle.
Tamam, burası da böyle. Tamam. Tamam, bu şekilde olsun. İsviçre'ye savaşımı ilan ettim. İlk saldırılarımızı yapalım. Ee, zaten başarılarımız, başarılarımızın ne ya? Saldırılarımızın hepsi başarılı olursa direkt bir tane eyaletleri kalıyor zaten şeyin. İsviçre'nin. Şöyle şu şekilde aldık mı? Alamadık sanırım. Evet. İki tane toprak kaybettik İsviçre'ye karşı ama İsviçre'ye karşı ama yapacak bir şey yok. Aldık, tamamdır. Bütün topraklarını aldık. Evet. Şimdi İsviçre'yi de şöyle bir ilhak edelim direkt. Bütün topraklarını alalım. Tamamdır, mükemmel. Şimdi ben hiç beklemeden bu bölüm birazcık saldırgan oynayacağım. Hiç beklemeden İspanya'ya da saldıracağım. Aynı zamanda Andorra'yı da elimize geçiririz. Şöyle Andorra için de şöyle bir ayrı ordu basım işlemi yapalım. Tamamdır, on bin ordu yeter onun için. İspanya'ya savaşımı ilan ettim. Aynı zamanda Andorra'ya da savaşımı ilan edeceğim. Cebeli Tarık'la müttefikmiş. Önemli değil hiç. Hiç önemli değil. Ne oluyor lan? Ha. İspanya'yı direkt giriyorum abicim. Yalnız İspanya direkt ordu getirdiği zaman girmeye başladık. Yani bu kötü oldu bence. Gerçekten kötü bir haber oldu bizim için. Ama yedi yüz orduyla ne yapacaksın kardeşim? yedi yüz orduyla ne yapabileceksin? Evet. Şöyle Madrid'in sınırlarına yaklaştık abi. Evet, Madrid sınırlarındayız. Eğer bu tur başarıları... Başarıları ne ya? Abi bu, bu sözü hep yanlış söylüyorum. Saldırılarımız başarılı olursa Madrid'e gireceğiz. Saldırılarımız başarılı oldu. <laughs> Evet, güzel. Bayağı başarılı oldu. Evet. Burası Kosova'nınmış. Ben ne ara bu toprağı aldım lan? İspanya'nın daha nerede toprağı? Ya gerçekten burada toprağım var. Oğlum sen Afrika'da, Amerika'da yaşamaya devam et. Tamam, Amer- Amerika'da yaşa bak. Seni Amerika'ya yolladım lan. Oğlum kıymetimi bil. Amerika'dasın artık. Evet, Cebeli Tarık'la da barışalım. Gerçi Andorra. Asıl Andorra ismi. Andorra'yla da barışalım. Güzel. Şöyle bütün ordularımızı bir arada toplayalım. Şimdi Suriye'ye gidiyoruz abicim. Suriye. Evet. Yanlış duymadım. Suriye seferimiz var. Çünkü Afrika'ya inmek için aynı zamanda bereketli illere de girmemiz lazım. Bereketli illere girmek için Suriye'ye girmemiz lazım. Suriye'ye girmek için de Anadolu'dan şöyle orduları basmamız lazım. Evet, güzel. Şöyle ordularımız gelsin. Asimilasyon işlemlerini tamamlayalım. Başlatalım, tamamlayalım. Şöyle zaten tek bir turda tamamlanmadı. İkinci turda tamamlandı. Evet, tamamlandı. Güzel. Şimdi şöyle bir yandan da mallar yatırım yapacağım ki e, nüfusumuz artsın abi biz savaşırken. Şöyle savaşımı ilan ettim. İlk saldırılarımızı yapıyoruz Suriye'ye karşı. Şöyle Lazkiye'ye de girelim. Girdik abi, mükemmel. Gerçekten güzel başladık. Zaten Suriye gibi bir devletin bana karşı koymasını pek beklemiyordum. Anam anam anam. Yanlışlıkla tur atladım. Sıkıntı yok. Ee, şöyle.
Ve Suriye devleti de bitmedi abicim. Hala bitmedi. Adamlar hala direniyor ya. Tamamdır, bitti. Şöyle bu kim abicim? Suudi Arabistan mı? Ya sen niye buradasın kanka ya? Neyse zaten barış kabul edersin. Ben sadece şuradaki topraklarını alacağım. Ee, şöyle. Ermenistan mı? Ya oğlum sen niye her yere yayıldın ya? Ermenistan senin kaç nüfusun var? Herhalde şuradan basacağımız bir turluk basacağımız ordular yeterli olur senin için. Anadolu'da da bayağı bir az nüfus var. Gerçi orijinal topraklarımızda az nüfus var. Burada çok nüfus olmasını pek beklemiyordum ama yani bayağı az yani. bin dokuz yüz ordu ne oğlum? Evet, bu kadar ordu da bence Ermenistan için yeterli. Ermenistan ve Suudi Arabistan'a savaşımı ilan ettim. Ermenistan'ın ilk toprağına giriyorum. Suudi Arabistan'ın üçer tane topraklarına giriyorum. Şöyle şu şekilde hop. Evet, Ermenistan'a ilk başarılı, ilk saldırımız başarılı oldu ama ikinci saldırımız başarısız oldu. Hatta ikinci saldırıyı bile yapmadık abi. Adamlar direkt başarısız yaptılar yani bizi. Kötü oldu. Evet, şöyle hep beraber saldırın. Hep birlikte. Anca beraber kanca beraber. Evet, şöyle Suudi Arabistan üzerinden de ilerlemeye devam edelim diyeceğim de birader. Yeter artık ya. Vallahi yeter. Vallahi artık bıktım yani. Oğlum hatta diğer topraklarına da mı girsek lan? Oğlum girelim lan. Beyler giriyoruz. Kim bu? Filistin'de. Oha sen nasıl bu kadar büyüdün lan? Evet. Artık barışalım yani Suudi e, şeyle Arabistan'la. Hani Ermenistan'a gerek yok. Ermenistan kanka buraları ver ya. Buraları vallahi ver ya. Vallahi komik değil ya. Ha tamam. Eyvallah. Evet şöyle şuradaki orduları bir terhis edelim. Şöyle Filistin'e de savaşımı ilan ediyorum. Bayağı saldırgan oynuyoruz bu, bu bölüm. Ama artık birazcık hızlandırmamız lazım kendimizi. Mecbur yani zorundaydık abicim yani bunu saldırgan oynamak zorundaydık. Evet. Şöyle bölelim ordularımızı. Mükemmel. Şöyle sen de gel. Lan. He, oğlum ben seninle barışmıştım lan. <laughs> Oğlum bunu ben nasıl bir beynim işte. Ben seninle barışmıştım. Neyse tamam. Biraz sonra savaş ilan ederiz o zaman. Şimdi Çek Cumhuriyeti. Abi oradan oraya seferleri gerçekten hızlandırdık baya baya. Yani Suriye ile barış. Şu barışları bir imzalayalım. Ürdün'le barış. Filistin'le de barışalım. Evet bayağı iyi abi, bayağı iyi. Şu sınırlara bak oğlum, Kosova'ya hayvani bir şey yaptık lan. Aynı Birinci Dünya Savaşı İtalya sınırları gibi oldu ama. Bence ben Kosova'yı daha çok büyütürüm abi. İtalya, İtalya ile oynadığımız seride ben sonra da fark ettim ki bence birazcık hani sınır, sınırları sanki küçük bırakmışız ya. Ben onu fark ettim yani. Birazcık daha büyütüp ondan sonra seriyi bitirebilirdim ben.
Keşke öyle yapsaydım yani ama yani artık ne yapalım, bitti artık. Evet. Şimdi senin ekonomin kaç kanka? yüz otuz sekiz bin. O zaman sana ben yüz binlik bir orduyla girsem, hatta elli binlik ordu, hatta bu ordu bile yeter lan. Bu ordu bile aslında yetmeyebilir. O yüzden birazcık ordu basalım. Şöyle nüfus yatırımımız bir bitsin. Ee, ordu basmaya başlayacağım. Bizim zaten bayağı bir nüfusa ihtiyacımız vardı. İyi oldu bu yatırımları yaptığımız. Şöyle kaç nüfusumuz? İstihdam edildi. Tamam. Güzel. Öncekinden iyi. Öncekinden iyi. Güzel. Zagreb'den şöyle koyu olan renkli yerlerden basalım abi. Aa dur. Paramız biriksin ilk önce. Tamam basacağız da ilk önce paramız biriksin. Evet, Budapeşte basmayacağım. Bayağı nüfus varmış. Pardon, ekonomi. Evet. Ya zaten ekonomik bakımdan dünyaya fark atmış adam değil miyiz oğlum? Bassak ne olur ki? Neyse. Basmayalım biz yine de. Ekonomimizi hor kullanmayalım. Yani ne kadar dünyaya fark atmış olsak da biz de yani ekonomimizi önüme, ön, önemseyen bir adamız değil mi? Önemseyen bir adamız. Yani konuşmayı unutuyorum beyler ben bu aralar. Dün ne güzel videolarda konuşuyordum ben. Niye bu kadar şey oldu ya? Dur, ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Allah Allah. Neyse. Kaç ordu oldu kanka? yüz yetmiş dört bin. Bana yeter bu kadar ordu. Hatta ben seni yüz yetmiş beş bine bir tamamlarım. Şöyle topla hepsini. Hepsini bir yerde topla. Hatta bu ordu yüz yetmiş beş bini bile geçmiş olabilir. Burada yüz yetmiş dört yazıyor ama bence geçti. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Geçti mi geçmedi mi? Geçmiş. Güzel. Güzel. Şimdi kaç tane sınırımız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beşten dört çıkar on bir. Tamam. yüz yetmiş hatta yüz seksen hatta hatta kanka. Şöyle seni ben bir şöyle iki yüz bin yapacağım. Tamamdır. on yedisini ters et. iki yüz bin bölü on bir. iki yüz bin bölü on bir. iki yüz bin bölü on bir kaç yapar? on sekiz yüz seksen bir. <laughs> on sekiz yüz seksen bir abi, tamam. Ee, niye? Abi bak şu sağ tık benim bozuldu mu? Ne oldu ya? İlla T'ye basacağız. Neyse tamam. Şöyle her sınıra bir on sekiz bin yüz seksen bir ordu. Bence yeterli olacak çünkü zaten ee, çok bir güç yok zaten bu Çek Cumhuriyeti'nde. Polonya'daki topraklar bence hani iyi topraklar ama yani o kadar da bizim kadar iyi olabilir mi abi? Polonya'daki topraklar bizim kadar iyi topraklara sahip olabilir mi? Biz her zaman nüfus ve ekonomik yatırım yaparız. Fakat bu Çek Cumhuriyeti hiçbir şey yapmıyor. Rezil bir insansın kanka. Git bir nüfusun, nüfusu falan artsın. Bir ekonomik yatırım yap. Bir şey yap ya. Rezil bir insansın ya. <laughs> Trip atıyorum abi. Çekya'ya trip atıyorum. Güzel. Evet.
Tamam, mükemmel. Bütün saldırılarımız başarılı oldu. Efsane. Bütün saldırılar başarılı oldu. Şöyle abi şu topraklara da girelim. Şuraya da gir. Şöyle. Tamamdır. Aa, bir yenilgi yaşadık. Oha. Direkt kapattık o yenilgiyi. Mükemmel. Aa, biraz daha yenilgi yaşadık. Sıkıntı yok. Şöyle e, ne yapsak? Şöyle gönderelim orduları. Şöyle. Bence mükemmeliz. Bence biz mükemmeliz. Değiliz. Ee, şöyle son son lan son lan son son. Ya bit artık kanka lütfen. Bit. Evet, bitti sonra. Son bir tane toprak kaldı. Oraya da bir sal. Evet. Mükemmel. Finlandiya, Finlandiya'nın sadece buradaki topraklarını alıp barışacağım abi. Şöyle. Savaş ilan edeceğim. Ama direkt buradaki topraklarını alıp zaten barışacağım. Şöyle. Saldır abicim. Saldır. Çok aşırı fazlasıyla saldırganız. Anam anam anam. Yanlışlıkla ya. Yanlışlıkla ya. Tamam, sıkıntı yok, güzel. Ya yanlışlıkla yanlışlıkla yanlışlıkla. Abi sinir oluyorum şöyle tur atlayınca. Tamam. Güzel. Değil. Ee, güzel değil. Tamam, şimdi güzel. Okey. Şu Polonya'yı da bir alsak çok iyi olurdu biliyor musun ya? Şöyle. Şu Polonya'yı da bir alsak diyorum hani. Ya Azerbaycan ne yapıyorsun kanka ya? İspanya sen ne yapıyorsun birader? Daha toprakların topraklarını ben seni az önce işgal etmedim mi? Aland'la müttefikmiş bu arada e, Polonya devleti. Aland serisine de başlamayı düşünüyorum bu arada. Aland bayağı güzel olabilir. Hem minnacık ülke hem genişleyeceği bir yer yok. Mesela Estonya'ya mı çıksın, Letonya'ya mı, Litvanya. Bunlara çıkabilir de çok zor olur. Finlandiya, İsveç'e falan da çıkamaz zaten. Danimarka'ya da çıkamaz. Zor bir ülke. O yüzden oynayasım var. Öyle yani. Evet. Belgrad'a çekiyorum bütün ordularımı. Şimdiki hedefim. Şimdiki hedefim ne? Afrika'ya açılacaktım. Ama video kaç dakika? on dört dakika. Tam açılırız Afrika. Afrika'ya da açılırız. Güzel. Finlandiya ile barışıyorduk en son. Şöyle barış. Ee, Polonya ile barış. Aynı zamanda Çekya ile de barış. Çek Cumhuriyeti. Ve çok iyi. Değil mi? Evet, çok iyi abi. Mükemmel. Gerçekten sınırlarımız yani mükemmel gözüktü ya. Gerçekten. Oh, Güzel oldu ya. Baya baya büyüttük ülkeyi ya. Baya mükemmel oldu. Tamamdır, şöyle bütün asimilasyonları bir başlatalım şöyle. Aldım top Finlandiya'dan, Çekya'dan, ne bileyim neydi o, Polonya'dan aldığımız topraklarda başlatalım asimilasyonları. Evet, güzel. Şimdi Beyaz Rusya'ya da saldırasım var. Hatta benim şöyle Baltıklara çıkasım var. Ama ondan önce ben bir Mısır seferi gerçekleştirmek istiyorum açıkçası. Mısır'ın yüz doksan altı bin ekonomisi var. O zaman şöyle bir yüz bin, yüz bine tamamlayalım orduyu. yüz bin orduyla girelim abi. Bir güreşten de basalım. Güzel. Şu anda herhalde yüz bine tamamlanmıştır değil mi? Ben yine de daha fazla basacağım. yüz binden fazla olsa da olur. Ne kaydı? Ne kaybederiz yani? Nüfus kaybederiz. Nüfusun kaybını da fetihle tamamlarız. Ne olacak? Evet, Mısır'a girmeye hazırlanıyoruz abicim. Ben yüz bin ordu oldu bu arada. Bence gayet açık ve net diyor ki yani ben yüz bin orduyum diye bağırıyor resmen. Bak. Evet. Oha. yüz altmış bir bin orduyla giriyoruz. yüz altmış bir bin ordu. Şimdi ee, altmış bir bin iki yüz seksen bir denize çıkıyor. elli bin elli bin de buradan karadan giriyor abicim. Tamamdır. Mükemmel. Mükemmel bir ayrım yaptık. Şöyle mallara yatırım yaparsak da güzel olur. Ee, bir de asimilasyonlar, gerçi hastalık varmış. Mısır'a girdim. Girdim gittim. Güzel abi. Güzel. Buranın ismini unuttum yine. Ben her, her şeyin ismini unutuyorum zaten beyler ya. Benden çok bir şey beklemeyin. Oha. Ee, yardıma gelmesi lazım artık bu onun. Şöyle liman olan yere çıksın ki güzelce alalım. Evet. Güzel çıkmayı başardık. Mükemmel. Şöyle. Evet. Nil Nehri kıyılarını da alalım abi. Nil Nehri kıyıları çok değerli topraklar gerçekten. Hani değerli toprak. Evet, bayağı değerli topraklar var cidden. Az önce baktım ekonomisi. yirmi dört bin ekonomisi falan var. Bence gayet güzel. Gayet güzel bence. Evet, şöyle abi ilerlemeye devam edelim. Evet. Mısır da o kadar zorlamadı yani. Aslında fazla ordular çıkardı ama ben bayağı bir fazla orduyla geldiğim için çok bir zorluk hissetmedim yani. Sinek ısırığı gibi bir şey oldu bu benim için. Şöyle Nil Nehri kıyılarının tamamını aldık diyebiliriz. Hatta aldık mı gözükmüyor ki. İkimiz de sarı renk olduğumuzdan gözükmüyor bir şey. Evet, aldık. Bitti. Kaç bin ordu kayıp vermişiz? yetmiş altı bin. Tamam, yüz bin de yetecekmiş zaten. Tamam. Güzel. Evet, bütün topraklarını aldık ve bir de Libya'ya mı girsek ya? Ulan. Ulan çok feci saldırgan ilerliyoruz ama. Tamam, bir de Malta'yı alalım abi. Malta adası var bildiğiniz üzere. Şurada İtalya'nın güneyinde direkt. Akdeniz, Afrika ve Avrupa'nın ortasında denizde, Akdeniz'de bir yerde işte. Öyle bir yerde Malta diye bir yer var. Ben o Malta'yı almak istiyorum.
Şöyle. Evet. Asimilasyonları başlat. Şöyle hemen iki üç turda zaten başlar gibi geliyor. Ve bütün asimilasyonları başlattık. Çok iyi. Ee, üç tane teknoloji puanı gelmiş. Üretim gelirine vereyim. Ee, Malta'yı Valletta'ymış ismi. Şimdi ben sana bir yirmi binlik orduyla çıksam alırım zaten. Evet, güzel. Ee, şimdi kime dalalım? Monaco'ya dalalım. Monaco hala yaşamına devam ediyor. Gerçekten ilginç abi. Monaco nasıl hala yaşamına devam ediyor olabilir? Lüksemburg'la müttefikmiş, hiç sıkıntı değil. Evet, şöyle barışalım Lüksemburg'la da. Evet, güzel. Şimdi Beyaz Rusya sınırlarına gidelim. Beyaz Rusya ile artık bir savaş gerçekleştirmemiz lazım. Zaten bu ordu yeter diye düşünüyorum. Şöyle Monaco ve e, şeylerden de topraklarımızı anam. Asimilasyonlarımızı başlatalım abi hemen. Malta'dan ve Monaco'dan aldığımız topraklarla güzel. Üretim gelirine verdim. Niye hep üretim gelirine veriyorum bilmiyorum. Ya Sahra Demokratik Arap Cumhuriyeti. Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ya bir git şuradan ya. Tamam. Evet şöyle e, zaten bu ordu yeter diye düşünüyorum. Şöyle nasıl göndersek dokuz bin, sekiz, dokuz bin sekiz yüz, sekiz bin dokuz yüz falan. Gönder öyle işte gitsin. Ne olacak? O kadar da önemli bir devlet değil yani. Şöyle şurada da bir ordu basım işlemi. Şuradan hemen savaşımı ilan ettim. Evet, ilk saldırılarımızı yapıyoruz. Belarus'a karşı. Beyaz Rusya ve Belarus. Oğlum Belarus demek daha güzel geliyor. Niye Türkçe'de Beyaz Rusya ki bunun ismi? Anlamadım gerçekten ama. Belarus olsaydı daha güzel olur. Türkçe'de de Belarus olsa olmaz mı birader? Bence güzel olurdu. Evet. Bu arada e, Belarus bayağı yani bilmiyorum, bir direnmeye falan başladı bu adam. Bu adam niye böyle şeyler yap- Oha. Oha. Ya birader. Al. Al, bunu mu istiyorsun? Al. Bunu mu istiyorsun kanka? Bunu mu istiyorsun? Ha? Bunu mu istiyorsun kanka? İlla şöyle hayvan gibi ordu basıp mı gireyim? İlla iki yüz bin orduyla mı gireyim güvence altına almak için? Ha? Al. Al, oldu mu? Hayvan gibi ordu bastım. Oldu mu kanka? Şöyle gir abicim artık yeter. Yeter. <sighs> Gerçekten artık gına gelmeye başladı. Artık gerçekten bıkmaya başladım ben bu işten. Neyse ki bitmek üzere. Of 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 of, vallahi çıldıracağım ya. Birader artık yeter değil mi?
Oğlum yeter. <laughs> Uzaya gönderme artık beni. Oğlum yeter artık, yeter. Yeter. Direnme artık. Diren. Lan ne oluyor, ne oluyor ya? Vallahi sinir oldum ya. Hah, aldık sonunda ya. Tamam. Belarus'ta başarılı bir şekilde almış olduk. Bütün topraklarını alacağız tabii ki barış antlaşmasıyla. Bizde acımak yok. Bizde vasal salmak falan yok. Direkt bütün topraklarına çöküyoruz abicim. Direkt. Belgrad'a yolla. Savaş yorgunluğumuz kaç olmuş abi? Bayağı bir savaşa girdik gerçekten. Ee, yüzde kırk bir mi? Ulan daha fazla olmasını beklerdim. Neyse. Tamam, yüzde kırk bir savaş yorgunluğu varsa birazcık daha savaşalım birader. yüzde yüz olmasını bekliyorum ben şu anda savaş yorgunluğunun. Evet. Biz vergi almıyoruz değil mi? Ben niye vergi gelirini verdim ki? Neyse. Evet. Oha, Güney Kore buraya çıkmış. İberya'ya. Ve bizimle ilişkisi çok kötü. Neyse. Olsun. Olsun. Evet, şöyle Batı, e, bir dakika, Batı, Batı ne alakalı lan? Kuzey Afrika'yı da alalım. Ve İberya'yı da alalım. Ayrıca Almanya'nın da geri kalan topraklarını alırız. Rusya ile bir savaş gerçekleştirebiliriz. Harbi lan, Rusya ile bir savaş gerçekleştirelim. Video kaç dakika? yirmi iki buçuk dakika olmuş. Artık videonun da sonuna gelelim bence. Ee, Kuzey Afrika mı Rusya mı ya? Tamam abi. Diğer bölüm. Kuzey Afrika'nın tamamını alıyoruz abi. Hemen speedrun gibi beş dakikada alıyoruz ve Rusya ile savaşımızı yapıyoruz. Rusya'dan da bir kısım toprak alarak bu seriyi burada bitiriyoruz. Okey. Güzel. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Destek olmak için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.